Başkanım nasılsın baba? Nasılsın?
Bir dizi programa katılmak üzere Çorum'a gelen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Çorum Ayakkabıcılar Arastası'nda esnaf ziyareti yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, esnaf turu öncesi Gaziler Derneği'ni ziyaret etti.
Ben de değil abi, gönderdim sana.
Ziyaretin ardından Ayakkabıcılar Arastası'nı gezen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, kendisiyle selfie çekinmek isteyen vatandaşlara bol bol poz verdi.
Başka işe devam. İyi, Allah bağışlasın.
Ayakkabıcılar Arastası'nda esnaf gezisi yapan Kılıçdaroğlu, bir kahvede oturan esnaf ve vatandaşlarla sohbet etti.
Diyorum ne kadar güzel dinliyorlar yani.
Ben açık, açıkça söylerim.
Tamam.
Biraz da akli dengem yerinde diye. Akli dengem yerinde diye. Çünkü doğru konuşan adamız Çorum'da deli derler.
Yapma ya.
Mehmet Başkanım da şey yapar, bilir. Ben bugün yarın değil, bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana bu partinin kayıtlı üyesiyim.
Kılıçdaroğlu kahvehanede Dikiciler ve Kunduracılar Odası Başkanı Halil Gürbüzler ve Kahveciler ve İnternetçiler Odası Başkanı Nesimi Özkubat'tan esnafın istek ve taleplerini dinledi.
Ne?